Dedim ki eşime, ya ben de bunu alsam falan. Eşim itiraz etti. Hayır alamayız, işte o çok büyük, bizim salona büyük gelir falan. Ben de eve dönerken baktım ki yine ben hiçbir şey alamamışım. Benim paramla başkaları alıyor. Ben ona şunu sordum. Senin dedim ilk parayla olan ilişkinin başladığı zamanı söyle bana. Nasıl ilk para eline geçti ve bunu nasıl kullandın? Aynen şöyle söyledi. Bakın bu çok ilginç. Kaderimizi oluşturan ilk olay ve ilk düşünce çok önemli.
Öyle mi?
Evet. Babası buna para veriyor, harçlık. Diyor ki çok bir araba beğenmiş. O harçlığı alıyor parayı. Doğru gidiyor dükkana. Dükkanın vitrine bakıyor ki kapalı. Herhalde pazar ya da bayram. Dönüyor, ertesi güne yine gidiyor. Yine kapalı. Abisi diyor ki ver o parayı sen bana diyor. Ben o şeyi sana alırım veririm diyor. Ve abisi de iç ediyor parayı. İşte bu kalıp şöyle oluşuyor.
Hmm.
Yani para bende olabilir ama kendim için kullanamam. İşte ne oluyor? Bu inanç hayatının döngüsü ve kaderi olmaya başlıyor.
Peki, şimdi burada hemen girmeye başlıyorum.
Evet.
Para bende olabilir ama ben bunu kullanamam. Aslında bunu nasıl cümleler kurmalıydık ya da kurmalıyız?
Şimdi bu kendi cümle oluşturarak kurduğu bir şey değil. O deneyim sonucu edindiği inanç o.
Tamam. Onu anladım.
Şimdi bu nasıl?
Bu kuantum düşünce tekniği ya da kuantum olumlamaya göre nasıl kendimize çevirmeliyiz?
Bunu fark etti. Olumlamada iki türlü bunu değiştiriyoruz.
Heh.
Bazen o ana geri götürüp hayalinde elindeki parayla dükkana girdiğini ve o arabayı satın aldığını hayal ettiriyoruz. Çünkü beyin ve bilinçaltımız ve evren bir şeyin kendi gerçeğiyle hayal ettiğimiz arasındaki farkı ayırt edemiyor. Yani biz bir şey düşündüğümüz zaman beyin onu gerçek kabul ediyor.
Allah.
Elmayı gördüğüm zaman da bunu hangi şeyleri veriyorsa, tepkileri veriyorsa beyin, nöronlar, ben bunu gözümü kapatıp hayal ettiğimde de aynı şeyi yapıyor. Biz o sebebi bulursak, o ilk senaryo çok önemli. Yine onu hayalinde dükkana götürüyoruz. Parayı veriyor ve şeyi alıyor.
Aslında ne enteresan değil mi? Mesela hiç
Yani bir tür beyni kandırıyoruz.
diyelim ki biz bir birliktelik yaşıyoruz ve partnerimizin bizi aldattığını düşünüyoruz.
Evet. Ya da aldatacağını.
Ha, böyle bir şey yok. Ama bunu aslında kendimiz de inanıyoruz belli bir zamandan sonra düşüne düşüne.
Evet.
Böyle bir şey bu galiba.
Bakın mesela bu tip insanlar partnerinin mutlaka kendisini aldatacağını varsayan, bekleyen insanlar sonunda böyle bir kaderle karşılaşırlar.
Evet.
Fakat onların ilk deneyimleri ya babasının annesini aldatmasıyla olan bir şeydir ya da kendisi bir aldatılma varsayımı kafasında kurmuştur çocukken. Bu sefer bu kalıp hayatının döngüsü ve kaderi olmaya başlar. Önemli olan işte bu ikisi arasındaki ilişkiyi fark etmek. Ama olaya şöyle baktığımız zaman ki insanlar öyle bakıyor. Bunu bir kader, şans, kendi dışlarında oluşmuş, işte öyle olduğu için öyle oluveren bir şey gibi görüyorlar. Halbuki değil. Bunu beynimiz üretiyor. İşte kuantum fiziğinin keşfi bu. Bu gerçekten dünyanın en önemli sırrı.
Yani bizim dışımızda birisi bize kader empoze etmiyor.
Evet.
Birisi bize bir şeye mahkum etmiyor yani.
Hayır.
Ya da şans diye bir şey yok.
Yönlendirmesi bizim elimizde ve biz bunun tekniğini öğrenirsek ve o olumlamayı çözümleyebilirsek, ben onu anladım kitaplarınızı okuduğumda,
Tabii. Tümüyle. Evet. Tabii tabii. Bu sefer bu hayali değiştirdiğiniz zaman kullandığınız sözcüklere de bunu şey yapıyorsunuz, destekliyorsunuz. Mesela ben çok şanslıyım, her zaman benim işlerim denk düşer. Hayat çok kolay aslında. Ben çok keyif aldığım, zevkle yaptığım bir işi yaparak bol para kazanırım gibi, neyse yani hangi konuda konuşuyorsak.
böyle cümleler kurmak lazım.
Böyle evet cümleler kurmak lazım. Bu tabii işin bir kısmı.
Bunu tabii inanarak söylemek lazım bir de, değil mi yani?
İnanarak söyle, baştan inanarak söylemezsiniz. İçinizdeki o ses der ki, komik gelir.
Aksine komik bile gelebilir ya, ben bu kadar parasızlık çekiyorum, bu kadar, bu ne diyor şimdi bu adam, bu kadın ne konuşuyor bunlar burada diyebilirler.
Tabii kesinlikle. <laughs> Tabii tabii. Kendi içinizdeki o ikinci kişilik de buna şey yapar, itiraz eder. Canım bu çok saçma. Göz yani göz var, iyi zan var. Ben şu anda parasızken nasıl bolluk içindeyim diyorum ki der. Ama siz onu aldırmadan devam ediyorsunuz. Bir süre sonra o değiştiriyor şeyi.
Peki biz bunu aldırmadan devam ediyoruz, ediyoruz, ediyoruz.
Evet.
Bir süre sonra pratik olarak hayatımızda neler değişmeye başlıyor? Yani bunca yıllık gözlemlerinizde neler gördünüz danışanlarınızda, kendinizde?
Her şey.
Mesela ben mesela sizin gibilerin hayatını çok merak ederim.
Evet. Evet.
Çok mu para kazanıyor, aşkı çok mu güzel yaşıyor, bereket içinde mi?
Ben <laughs> kendi hayatımla ilgili bir kitap daha var. O